Kripto İnceleme Türkiye kanalından hepinize selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu kanalda sizlere ağırlıklı olarak analiz ve formasyon videoları paylaşmaya çalışıyorum. Genellikle de yatırım yaptığım kriptoların formasyonlarını ya da yakın bir zamanda yatırım yapma durumu olabilecek kriptoların formasyonlarını paylaşmaya çalışıyorum. Yani genelde güzel formasyonları sizlere gösteriyorum ve yakın bir zaman önce de Hedera Coin ile ilgili olarak sizlere bir video çektim. Bu videomu da izlemenizi sizlere tavsiye ederim. Eğer kanala abone olursanız ve bildirim butonuna basarsanız arkadaşlar gerçekten faydalı içerikler edineceksinizdir. Birçok arkadaşımız sağ olsunlar takip ediyorlar ve güzel de yorumlar yapıyorlar. Umarım başarımız artarak devam eder arkadaşlar. Siz de çevrenize, arkadaşlarınıza önerirseniz çok mutlu olurum. Yakın bir zamanda şöyle bir olumsuz video attım sizlere. FTT sattım, LUNC aldım dedim arkadaşlar ve FTT'de kısa vade olarak bir risk gördüğümü, özellikle 3 Ocak günü geldiğinde genellikle piyasanın uçacak kaçacak diye beklediğini, ben bunun tam tersi olabileceğini, bunun da fiyat grafiğinin desteklediğini söylemiştim arkadaşlar ve güzel bir strateji yaptık. Tam tepe noktadan neredeyse sattığımızı düşünüyorum ve şu anki durumu gerçekten düşük bir seviyede. Bu başarılı stratejimizi sizlere göstereceğim. Yalnız şöyle bir durumdan bahsetmiştim. Demiştim ki FTX token'ın ben geleceğini olumlu görüyorum. Ki hala da öyle arkadaşlar. Yakın bir zamanda tekrardan eğer düştükten sonra alım gerçekleştirmek için fırsat kollayabilirim diye sizlere söylemiştim. Yalnız bugünkü gördüğüm görüntü bana bundan vazgeçirdi arkadaşlar. Çünkü olumsuz bir görüntü görüyorum FTT'de. Yine tabii ki bu da nispeten kısa vadeli, çok uzun vadeli değil. Burada da çok fazla yatırım yapan arkadaşlarımız olduğu için de sizin de dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle FTT grafiğini sizlerle beraber açalım. Bakın o çektiğim videoda şöyle bir size direnç bölgesi çizmiştim ve demiştim ki 4'ün üzerinde kalamıyor demiştim arkadaşlar ve çok fazla iğne attığından bahsetmiştim. Bunun da olumsuz bir görüntü olduğunu ve tam şu noktada arkadaşlar ben bu kriptoyu satıyorum demiştim ki güzel de bir karla ayrılmıştık. FTT'yi çok başarılı biliyoruz. Yani biraz da uğurlu geliyor. Grafikleri de oldukça, analizleri de başarılı oluyor FTT'nin. Ve şurada sattım arkadaşlar 3.97 seviyelerinde. Birçok arkadaşımız da hem Shorts videosundan sonra hem izlediğim videodan sonra sattığını söylediler. Bakın şu anda 3.20'lere gelmiş durumda. Ben buradan çıkış arıyordum açıkçası. Çünkü şöyle de haberler gelme ihtimali de var.
Özellikle Sam Bankman'ın biliyorsunuz Biden'ın partisine çok yakın olduğu, annesinin oraya üye olduğu ve seçimlerde en çok destek veren ikinci parti olduğunu arkadaşlar, pardon, ikinci firma olduğunu bu partiye söyleniyor ve yakın bir zamanda Biden koltuğu bırakacağı için de Sam Bankman'ı affedeceği, çünkü böyle bir hak var arkadaşlar. Kendi kişisel yetkisi var diyelim. Onu affedebilir ve 25 yıllık cezadan kurtarabilir. Genelde böyle bir düşünce var piyasalarda. Şimdi ben de buralardan bir çıkış gerçekleştirebilir mi diye aslında biraz da o yüzden kovalıyordum ama gördüğüm bu görüntü çok olumlu değil. Şöyle uzun vadeli görüntüsünü sizlere göstermeye çalışayım. Genellikle FTT arkadaşlar simetrik hareket ediyor. Bakın burada simetrik olarak düştüğünü ve şu dakikadan sonra da simetrik olarak çıktığını görebilirsiniz. Aslında orta ve uzun vadede şöyle güzel bir çanak yapısı oluşturuyor. Bu da olumlu bir görüntü ama bakın benim gördüğüm olumsuz durum şu arkadaşlar. Hemen bunu sizlere çizmeye çalışayım. Bu açıkçası benim fikrimi tamamıyla değiştirdi. Bunu söyleyebilirim. Bakın şuradan şöyle biraz da uzatayım hatta bunu. Evet, şöyle çizsek çok yanlış olmayacaktır. Hatta bunu uzatabildiğim kadar uzatayım, sonra daraltırız. Evet, bir de bunu arkadaşlar aşağıdan alalım. Beni daha önceki videolarımda takip ediyorsanız bunu başka kriptolar için göstermiştim. Daha önce Doge için göstermiştim arkadaşlar ve Doge'de çok başarılı bir şekilde de çalıştı. Genellikle orta vadede. Şu an günlük grafiğe bakıyoruz. Bakın sattığımız nokta çok kritik bir nokta olduğunu zaten bu çizdiğim kanalda gösteriyor. Şimdi kanalın en tepe noktasından aşağıya doğru düşen bir FTT token var. Burada ne olabilir arkadaşlar? Bakın çok yakın bir zamanda 3 seviyesine inebileceğini görüyorsunuz arkadaşlar burada dostlar. Burada alt trende bir temas gerçekleştirebilir. Sonrasında tekrardan bakın bir yukarı hareket yine bulunma ihtimali var. Burada yine tabii ki kafasını kaldırma, yine üstü temas etme. Yani şöyle bir hareket gerçekleştirebilir ya da direkt buradan da düşme eğilimi gösterebilir. Ya da şöyle yine yukarı çıkıyormuş gibi yapıp buralardan arkadaşlar ben şöyle bir belki burada genelde şu tarz kanallarda şöyle durumlar da oluyor.
Bakın şurada şöyle kırıp tekrardan yukarı gidiyormuş gibi yapıp sonrasında yine aşağı düşebiliyor. Yani olası bir senaryoyu sizlere çizmeye çalıştım. Bu yükselen takoz arkadaşlar ve yükselen takozun genellikle görüntüsü gene olumsuz oluyor. Yani düşen bir trend görüyorsunuz aslında burada. Gelecekte düşeceğini gösteren bir trende bakıyorsunuz. Burada arkadaşlar ben 3 seviyelerden belki destek alabileceğini ve bir miktar yine yukarı çıkabileceğini düşünüyorum. Ama sonrasında çok fazla yukarı gidemeden ya da tekrardan bir tepe yapıp oradan yine aşağı inme isteği olan bir FTT görebiliriz. Bu da gerçekten seviye olarak çok güzel noktaları bence temas etmiyor arkadaşlar. Bakın şu an 2.5'lar önemli bir destek noktası olabilir. Burada yapacağı hareketle beraber, bu düşüş hareketiyle beraber 2.5'lara kadar gelebilir. Yani bu takozu bir yerden kırması gerekiyor arkadaşlar. Eğer çok olumlu bir haber gelirse yukarı doğru kırıp kurtulma ihtimali var. Ama genelde günlükteki böyle güzel uzun vadeli takozlar arkadaşlar başarılı sonuçlanıyor. Buradaki başarılı durumu da olumsuz olarak böyle aşağıya doğru düşmesi olacaktır. Yani burada dikkatli olmanızda fayda var. Özellikle FTT token'daysanız bunu bilin. Ben tabii ki burada al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Yani burada düşüş gösterdiğim için sizlere sat demek bence doğru da olmayacaktır ama uzun vade bekliyorsanız ben yine düşüncem yukarı yönde FTX token'ın devam edeceği yönünde. Ama buradaki böyle bir aylık süreç neredeyse olumsuz gibi duruyor arkadaşlar. Özellikle Biden burada Sam Bankman'ı çıkartmazsa, affetmezse, çünkü böyle bir düşünce yapısı da çok hakim piyasada. Eğer çıkartmazsa belki bu olumsuz yansıyabilir. Bunun arkadaşlar formasyonu da olabilir bu görüntü. Ama ben buralardan bir iki buçuklara kadar inme durumu olabileceğini düşünüyorum. Tabii bu bir süreç. Bu bir saat sonra olacak bir şey değil. Burada kanalın altına gelir, tekrardan üstüne çıkabilir. Tekrardan buralarda bir akümülasyon yapabilir. Sonrasında aşağı düşebilir. Yani belli bir süreç alacaktır bu. Ama ben bu görüntüyü gördükten sonra açıkçası bu riski almak istemiyorum. Şuraya temas ettiği noktada tekrardan yukarı güzel de kar bırakabilir dediğim gibi. Ama buradan aşağı doğru da kırabilir. Şu anki durumu burada ara bir destek noktasında 3.30'da tutunmaya çalışıyor. Bakın çok net görüyorsunuzdur sizler de. Bu ara destek noktasını kaybettiği anda 3'lere arkadaşlar gelecektir FTT token. Yani şu anda bile %10'luk bir risk var. Sonrası buradaki kanal desteğini güzel çalıştırırsa yine yukarı doğru ivmelenmeye çalışır ama çok fazla kanalı test ederse bence artık aşağı doğru kırması kaçınılmaz olur. Burada çok dikkatli olun.
FTT'de bu olumsuz görüntü var. Ben demiştim ki fırsat kovalayabilirim yakın bir zamanda ama şu anki bu görüntüyle beraber bu kararımdan tamamıyla vazgeçtim arkadaşlar. Yine FTT'yi izlemeye devam ediyor olacağım. İleriki günlerde, ileriki haftalarda, aylarda diyelim yeni bir fırsat çıkarsa ben FTT'yi tekrardan almakta istiyorum dostlar. Çünkü gelişmeler olumlu genel olarak, ödemeleri düzgün bir şekilde gerçekleştiriyorlar görünüyor. Çünkü X'e baktığım zaman genellikle bu tarz paylaşımlar görüyorum. Burada herhangi bir sorun görünmüyor ama böyle bir düzeltme gibi de düşünebilirsiniz. Yani bu kanalın düzeltmesi gibi de düşünebilirsiniz. Belki ileriye hareketleri için de oldukça olumlu olabilir. Nerelere kadar düşebilir noktası tabii kanalın altları olabilir ama ben 2.5 önemli bir seviye. Sonrasında da şöyle bir tahminde de bulunabilirim. 2.20'ler bile olabilir. Yani şuralardan eğer bir düşüş yaşarsa artık buralardan böyle bir akümüle olup tekrardan yukarıya doğru gitmesini beklerim arkadaşlar. Eğer burada duruyorsanız FTT token'da uzun vadeli nispeten en azından birkaç ay beklemeniz gerektiğini sizlere söyleyebilirim rahatlıkla. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Uyarı niteliğinde biraz güzel haberler vermedim ama bence bu tarz videolarda değerli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Aklınızın bir köşesinde olsun. Belki gerçekleşirse de sizlere faydası da olur. Umarım izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Desteğiniz benim için çok önemli. Bu tarz videoların devamı arkadaşlar sizin destekleriniz sayesinde geliyor. Yeni videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.